Olay D-655 Zonguldak Düzce Karayolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 81 EJ 740 plakalı vidanjör Beçi ışıklar mevkiinde bilinmeyen bir sebeple alev aldı. Yangını fark eden sürücü ve yolcu panikle kamyondan indi. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine Düzce Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürebilmek için çalışma başlattı. Yangın ekiplerinin çalışmalarının ardından güçlükle kontrol altına alındı. Yangın sebebiyle her iki şeritte yol kısmen trafiğe kapatılırken aracın kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü.